Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Ramazan Balaban. Yine bir karlı bir günle günaydın diyoruz. Bugün Yeniçağ'a gidiyoruz. Yoldayız. Otostop çekeceğiz. Nasip olursa Yeniçağ'a çıkacağız. Yeniçağ'da işlerimiz var. Oradan cenazeye gidebiliriz. Evet. Bugün Yeniçağ'a çıkacağım. Yeniçağ'da ufak tefek işlerim var. Onları halledeceğim. Oradan belki hani araba bulabilirsem bulmaya da çalışacağım. Cenazemiz var. Bir akrabamız, dayımız vefat etmiş. Onu ziyaret edeceğim. Oradan da kısa görüntüler almaya çalışacağım. Bugün yalnız Yeniçağ'da çekmeye çalışacağım. Yeniçağ'daki işlerimi, alışveriş falan neyse artık. Yalnız bugün bir karla uyandık. Hatta dün uyanmıştık. Dün bayağı tipi şeklinde yağdı. Bugün her taraf bembeyaz, karayolları yine çalışmasına devam ediyor. Yollar açık. Buzlanma olabilir. Çünkü soğuk gerçekten de. Görüyorsunuz, şöyle göstereyim ben size manzarayı. Şöyle. Bayağı da soğuk. Sabah şu anda saat 9.30. Yolda araba bekliyorum. Otostop çekiyorum. Çünkü bizde otobüsler almıyor. Dolmuş dolmadığı için yolda bekliyorum bakalım. Nasıl olacak, ne olacak hiçbir bilgim yok şu anda. Evet arkadaşlar, Yeniçağ'a geldik. Orman işletmesinde işim vardı. Onu hallettik. Şimdi dört yola doğru yürüyorum. Dört yoldan amcam gelecek. Ne kadar sürede gelir bilmem. Yetişebilir miyim onun gelmesine bilmiyorum. Ya da bir arabaya binsem dört yola kadar bırakır mı onu da bilmiyorum. Bakalım, yürüyorum şu anda, bakalım ne olacak arkadaşlar. Oradan dört yolana çıkacağım. Cenazemiz var demiştim. Çıkmaya çalışacağım. Bakalım. Evet arkadaşlar, köye geldik. Cenazemizin olduğu köy bu köy.
Evet. Mezarlığa geldik. Şöyle mezarın içinde göstereyim sizlere. Oraya dayımız gömülecek. Tahtaları burada. Toprağını buraya çıkarmışlar. Hazır taşı da gelmiş. Şöyle. Köyün hemen yakınında. Çok uzak değil. Tahtaları. Her şeyini hazırlamışlar. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar. Dayımızın cenazesi geliyor. Şöyle ben biraz yakınlaştırmaya çalışayım.
Döneceğiz. Döneceğiz. Bak şurada olduğu yerde dönelim geri gel. Geri geri geleceğiz. Gel gel şuraya. Dönün şeyine. Dönün şimdi. Dönün. Sandalları çıkaralım. Sandalları çıkarın.
Yılmaz koçun gel oğlum. Nerede Yılmaz'ın koçu? Tamam bırak.
Elin yüzüne atıver ya illa ki kurye şart değil. Bir avuç elin yüzüne atıver.
Ama o zaman yine yol verilecek. O zaman da bu sefer şey geçecek. Atıcı tarafına geçecek.
Ya pompası değiştirecek yapacak ya.
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok.
Ben
Hala yapıcı ne ama? Gel biraz olacak beni ya. Hala yapıcı diye ya.
Ya
.
Yapınca diyor, yok. Telefon arasam.
Bırak şimdi yok, eve geçiyor.
Ara ara ara.
Burada çekmez zaten şimdi. Kesilecek zaten.
Mesela geçiyorsun sen. Ben şimdi de söndürecek bak, küfür ettirecek. Motoru da alacağım orada, gözünün önünde parçalayacağım orada. Yapamıyorsan ben bunu yapmıyorum de, parçam yok de. O zaman bana motoru satmayacak.
Ama olmaz zaten.
Ha. 350 lira da üstüne para verdim, öteki motorla beraber. Öbür motoru verdim. 350 lira üstüne verdim. Motor aldım. Başıma olsaydım böyle girmese olsaydım dükkanda böyle. Canın içine sıçıyorum ya. Allah belasını versin ya. Pezevenk çocuğu.
Evet arkadaşlar,
Geri dönme.
Oradan al, oradan çık o zaman.
bir videonun daha sonuna geldik. Üzücü bir gündü yine. Bu seferki dayımızdı. Allah rahmet eylesin.
Etsen şimdi.
Mekanı cennet olsun.
Pezevenk.
Şöyle <clears throat> son görevimizi yerine getirdik.
Şimdi yaklaşalım.
Yaklaşmayacağız, bir şey yok ya. Yaptığımı yapmadım.
Toprağa teslim ettik. Bundan sonrası artık
Yaklaşacağım bir şey demeyeceğim ki ben.
ailesine, oğluna, yakınlarına başsağlığı diliyoruz, sabır diliyoruz. Bugünlük bu kadar videom. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşürüz.